Miray, bırakın beni. Gidin çabuk. Benim idam edilişimi görmenizi istemiyorum Miray. Ne olursunuz gidin buradan.
Hayır fakir, seni bırakıp hiçbir yere gitmiyoruz. Çabuk fakiri serbest bırakın. Yoksa hepinizi mermi manyağı yaparım. Bırakın diyorum, psikopatım ben.
Annem doğru söylüyor. Hemen babamı serbest bırakın. Yoksa hepinizi öldürür annem. Elindeki silah çalışıyor. Çabuk bırakın dedim size, çabuk. Bu yaptığınız büyük suç, biliyorsunuz değil mi? Fakiri şimdi serbest bıraksak bile bu şehirden çıkamazsınız. Tüm polisleri peşinize salarım. Bunun farkındasınız değil mi? Evet, hakim bey doğru söylüyor. Bu şehirden çıkamazsınız. Şehrin giriş ve çıkışları kapalı. Hiçbir yere kaçamazsınız. Şimdi fakiri salsak bile tekrardan sizi yakalarız. Ve o zaman size de ceza vermek zorunda kalırız. Şimdi gidin buradan. O aldığınız silahı da çabuk yerine bırakın.
Siz ben şaka yapıyorum sanıyorsunuz herhalde. Çabuk fakiri çözün diyorum. Hemen buradan gideceğiz, çabuk çözün.
Hanımefendi bakın.
Ee, yeter. Bak eğer ki çözmezseniz size ateş ederim.
Tamam hanımefendi, sakin olun, sakin olun. Lütfen bir şey yapmayın. Bakın, fakiri çözeceğim şimdi. Hakim bey, ne yapacağız hakim bey? Fakiri çözeyim mi? Polis bey, fakiri çözmek zorundayız. Kadının elinde taramalı var. Onu vurun desem vuramazsınız. Sizden daha hızlı tarayabilir. O yüzden mecburen fakiri çözeceğiz. Çabuk çözün şunu da gitsinler. Zaten tekrardan yakalarız. Şehirden dışarı çıkamazlar. Emredersiniz hakim bey. Şehirden dışarı çıkamayacaksınız. Sizi tekrardan yakalayacağım. Fakiri de idam edeceğiz. Fakir, gidiyorsun. Ama unutma fakir, başınız büyük belada. Bu sefer sadece sen değil, karın ve çocuğun, onların başı da belada. Şimdilik çözüyorum seni fakir. Daha sonradan tekrar görüşeceğiz. Miray, hadi gidelim karıcığım. Sakın arkamızdan gelmeyin. Sakın. Gidiyoruz biz şimdi. Arkamızdan geldiğinizi görürsek Miray direkt sizi öldürür. Miray, hadi gidelim karıcığım, çabuk.
Sakın arkamızdan gelmeyin, sakın. Yoksa üçünüzü de öldürürüm. Fakir, Arda, hadi in gidiyoruz çabuk. Çabuk hızlı olun çabuk. Bizi takip etmesinler. Hemen burayı terk etmek zorundayız. Bu şehirden kaçmak zorundayız. Çabuk hızlı olun. Arkamıza şimdi bir sürü polis takılacak.
Bu yaptıklarının bedelini ödeyecekler. Bu sefer sadece fakir değil, çocuğunu ve karısını. Onları yakaladığımız zaman üçünü de asacağım. İbreti alem olacak. Ve bundan sonra kimse böyle bir şeye kalkışamayacak. Polis bey, çabuk tüm polis karakolunu buraya toplayın. Tüm polisleri burada görmek istiyorum, hızlı olun. Emredersiniz hakim bey. Siz hiç merak etmeyin. Onları er ya da geç yakalayacağız. Şehirden dışarı çıkamazlar. Zaten şehrin giriş ve çıkışlarını tutan polis arkadaşlarımız var. Hemen tüm karakoldaki polisleri buraya topluyorum. Onları yakalayacağız bugün. Hiç merak etmeyin hakim bey.
Hemen tüm polisleri buraya toplamam lazım. Hemen hepsine haber vereyim.
Fakir, hırsızın eski malikanesine girelim. Burada birazcık güvende olabiliriz. Burada birazcık plan yapalım. Bizi burada bulamazlar. Gelin çabuk gelin haydi. Şu kapıyı da kapatalım. Üst katlara çıkalım fakir. Bizi göremezler üst katlarda. Gelin hadi hızlı olun. Tamam. Burada birazcık güvendeyiz. Fakir burada plan yapabiliriz. Ne yapacağız şimdi?
Miray, ne yapacağımızı bilmiyorum ama bu şehri terk etmemiz gerektiğini biliyorum. Acilen bu şehirden çıkmamız lazım.
Fakir peki bu şehirden çıkıp nereye gideceğiz? Kimden yardım alacağız? Dışarıda kalacak yerimiz yok ki.
Miray, sen hiç merak etme. Dışarıda kalacak bir yer buluruz biz. Buradan çıktıktan sonra başımızın çaresine bakarız. Anneciğim peki buradan çıktıktan sonra ya polisler bizi takip etmeye devam ederse o zaman ne yapacağız?
Oğlum o zaman da onlardan kaçmaya devam edeceğiz. Artık ömür boyu belki de polislerden kaçacağız. Ama fakir senin için yapmam gerekiyordu kocacığım. Seni çok özledim. Haksız yere seni o hapishaneye attılar ve haksız yere idam edeceklerdi. Buna asla göz yumamam fakir, asla.
Polisler gelin, hakim bey aşağıda bizi bekliyor. Fakir, karısı ve çocuğu kaçtılar. Onlar şehirden dışarı çıkmadan onları bulmamız lazım. Şehirden dışarı çıksalar da bir şey fark etmez. Şehrin dışında da aramaya devam ederiz onları. Ama şehrin içinde daha kolay buluruz. Hakim bey aşağıda şu anda. Bizi bekliyor. Hemen hakim beyin yanına gitmemiz lazım. Gelin. Çabuk hızlı olun. Onları bugün bulacağız. Çabuk çabuk. Hakim Bey, tüm polisleri topladım. Hepsi emrinizde. Gelin şöyle polisler, gelin. İşte Hakim Bey, hepsi emrinizde. Emredin yapalım. Ne yapmamızı istiyorsunuz? Sizden bir şey yapmanızı istemiyorum. Ben de sizinle geleceğim. Hep beraber yapacağız bunu. Onları yakalayacağız. Bu artık benim bir görevim sayılır. Fakir, şu ana kadar elimden kimse kaçamadı. Bundan sonra da kaçamaz. Hakim Bey, sizin için tehlikeli olur. Bırakın biz halledelim. Hayır polis bey, hayır. Ben de geleceğim ve onların üçünün de işini bu dar ağacında bitireceğim. Sırayla onları asacağım buraya. Haydi gidelim. Takip edin, gidiyoruz. Onlar şehirden çıkmadan bulmamız lazım. Şu taraftan gidelim. Onlar bu taraftan kaçtılar. Ama şu ana kadar bayağı uzaklaşmışlardır. Biz de onların önünü keseceğiz. Şu taraftan gidelim. Gelin çabuk, hızlı olun. Elbet bulacağız onları. Acaba ne tarafa gitmiş olabilirler? Hakim Bey! Ne oldu polis bey? Hakim Bey, belki evlerde saklanıyor olabilirler. İlk önce fakirin evine bakalım. Doğru söylüyorsunuz polis bey. İlk önce fakirin evine bakalım. Sonra da zengine sorarız. Belki de abisinin evinde saklanıyordur. Şunun evine bakmaya gidelim be.
Fakir, kaçamayacaksın elimden, kaçamayacaksın. Sen, çocuğun ve karın. Üçünüzü de idam edeceğim. Neredesiniz? Çıkın ortaya. Neredesiniz fakir? Çıkın. Burada yoklar. Evi terk etmiş olmalılar. Neredeler bunlar? Neredeler? Neyse, aramaya devam edelim. Gelin polis beyler, gelin. Aramaya devam ediyoruz. Şehri terk etmiş olamazlar daha. Her yere bakın evin. Evde saklanıyor olmasınlar. Fakir neredesiniz? Çıkın ortaya. Sizi bulacağım. Er ya da geç bulacağım. Ve sizin üçünüzü de idam edeceğim. Benden kaçamayacaksınız. Ben bu dünyanın görüp görebileceği en adaletli hakimim. Ve şu ana kadar elimden kimse kaçamadı.
Olamaz. Hakim aşağıda. Yanında bir sürü polis var. Şehirdeki tüm polisleri toplamış bizi arıyorlar. Fakir, sessizce gelin, yukarı çıkıyoruz. Çabuk. Umarım bu binayı aramazlar, umarım. Üst kat temiz fakir, hadi gelin.
Tamam Miray. Arda oğlum gel gidiyoruz. Üst katlara doğru çıkalım. Miray, peki üst katta ne yapacağız? Ya binayı aramaya kalkarlarsa o zaman binayı asla terk edemeyiz.
Fakir, yapacak bir şey yok. Bunlara yakalanacağımıza üst kata çıkıp üçümüz de intihar ederiz daha iyi. Bunlara yakalanamayız fakir. Bunlara asla yakalanamayız. Yoksa bunlar bize çok eziyet ederler.
Doğru diyorsun Miray. Haklısın. Arda, şimdi sessizce yukarı çıkıyoruz, tamam mı oğlum? Bizi duymamaları lazım. Sessizce yukarı çıkalım. Hadi Miray gel karıcığım. Üst kattan aşağısını izleriz. Bizi göremezler. Polisler dinleyin beni. Şimdi dağılarak arayacağız onları. Şehrin her yerinde saklanıyor olabilirler. Siz üçünüz. Siz şu tarafa doğru gidin. Bu taraftan kaçmaya çalışıyorlarsa direkt onu yakalayın. Siz dörtlü, siz de şu tarafa doğru gidin. Bu taraftan da kaçmaya çalışıyor olabilirler. Siz ikiniz de benimle gelin. Buraya bakacağız. Bu binada saklanıyor olabilirler. Şehirdeki tek terk edilmiş bina bu çünkü. Eskiden kullanılıyordu, artık kullanılmıyor. Bu binada saklanıyorlarsa onları yakalayacağız. Tamam mı? Emredersiniz hakim bey. Haydi. Herkes görevi başına, haydi. Olamaz. Binaya girecekler. Ne yapacağız şimdi? Miray, binaya giriyorlar. Binayı arayacaklar.
Fakir, en üst kata çıkalım. En üst kata gelene kadar onlar bir şeyler düşünürüz.
Haklısın Miray. Çabuk üst kata doğru çıkıyoruz. Çabuk hızlı olun. Şimdi binayı aramaya başlayacaklar. Bizi bulurlarsa ne yaparız biz? En üst kata çıkalım. Hadi hızlı olun, daha hızlı olun. Ne yapacağız biz, ne yapacağız ya? Evet, diğer polisler aramaya gitti. Onlar arasınlar, her yerde saklanıyor olabilirler. Biz de artık şu binaya girelim. Gelin takip edin beni.
Bulacağız onları. Neredesiniz fakir, Miray? Sizi bulacağım. Bulduktan sonra da hiç acımayacağım. Üçünüzü de idam edeceğim.